<chuckles> Başlayalım.
Yine Özge Yalçın'la birlikteyiz. Türkiye'de psikoloji mezunu olmak üzerine. Şimdi bir merak var. Tabii psikoloji deyince doğrudan klinik psikoloji veya işte tedavi amaçlı psikoloji olmadığını biz burada altını çizdik. İşte akademi alanında da çalışabilirsiniz, daha toplumsal bir alana yönelebilirsiniz. Özel şirketlerin de hani çalışanların da hatta işverenlerin de olsa bir şeyi vardır. Psikoloji alanında ihtiyacı vardır. Bu alanlarda da istihdam edilebilir.
Evet.
Çok az da olsa değil mi? Yani örneği çok az da olsa. Örgütsel psikoloji var sanıyorum, değil mi? Endüstriyel psikoloji alanı var.
Evet. Evet, evet.
Bu da insan kaynakları alanında tercih edilen bir şey.
Çok fazla.
Onun da videosu var bu arada. Onu da sağdan soldan bulabilirler. Ama biz bunun üzerine madem biraz yoğunlaşalım. Madem Yıldırım Beyazıt Üniversitesi biraz daha bu alanda eğitimine odaklanıyor. Ne zaman tedavi edilebilecek noktaya gelir bu mezunlar? Bunu sorayım sana.
Yani aslında bu çok büyük bir ikilem şu anda. Yani hani bir takım psikolog diyor ki kesinlikle klinikten yüksek lisans yapmak zorundasınız işte terapi yapabilmek adına. Kimisi de diyor ki hayır, yani sonuçta ben bunun okulunu okuyorsam hani mezun olduktan sonra belirli şeylerden sonra terapi yapabilirim diyor.
Hı hı.
Yani aslında okuldayken ben de kesinlikle diyordum ki kesinlikle terapi yapılabilmesi için klinikten yüksek lisans yapmış olması gerekiyor bir insanın diyordum. Ama yani sonra biraz da işin içine girdiğim için fark ettim ki yani hayır, yani çünkü gerçekten kimi yüksek lisans programı içi gerçekten çok vasat bilgilerle dolu. Ama oradan mezun olan da klinik psikolog oluyor. Bu sefer o kişi sadece klinik psikolog olduğu için, yani sadece o unvana sahip olduğu için mi terapi yapabilecek?
Hı hı.
Yani hani o yüzden kesinlikle burada kişinin kendi donanımı bence önemli. Yani mezun olursun, yüksek lisans yapmamış olursun ama gidersin buna dair eğitimlerini alırsın, gerçekten araştırmalarını yaparsın ve bir terapiye başladığın süreçte gider o alanda uzman bir hocadan süpervizyon alırsın sana destek olsun diye. Ama yani terapi yapabilirsin böyle de. Yani kendini böyle geliştirirsin. Şu an emin olun şu saydıklarımı yapan insanlar X üniversitesinin vasat bilgisinden mezun olmuş bir insandan çok daha iyi bir psikolog olacak. Yani tedavi uygulayan bir psikolog olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani o yüzden mezun olduğunuzda kendinizi geliştirdiğiniz her noktada destekle beraber tedavi yapabilirsiniz.
Peki madem öyle bu yüksek lisans dışında, okul dışında alternatif kaynaklar neler bu konuda kendilerini yetiştirmek isteyen varsa psikoloji mezunları?
Şimdi ya bizim bölümümüz maalesef ki bilgiyi çok fazla satan bir bölüm. Yani hani Tabii ki de kitaplar var, seminerler var, kongreler var ama bunun dışında çok fazla eğitim var. Yani asla ve asla sadece okuldan mezun olmak bizim için yetmiyor.
Hı hı.
Hangi kısma yönelecekse kişi önce onu belirledikten sonra alanında uzman kişilerden eğitim alması gerekiyor. Yani keşke bunu bizim okulumuz döneminde bize verseler ama maalesef vermiyorlar. Bilgiyi çok fazla satıyorlar. O yüzden hani kaynak olarak kitap veya dediğim gibi seminerler dışında eğitimler, yani kesinlikle alanında uzman kişilerden eğitim alınması gerekiyor.
O zaman şöyle bir öneri versek mesela bunu sen de destekler misin? Eczacılıkta şu an eğitiminde kullanılan bir yöntem var. 5 sene yanılmıyorsam okul.
Hı hı.
Bunu bitirdikten sonra da yüksek lisans yapmış gibi de aslında mezun oluyorlar. Psikolojide böyle bir şeyin öngörülmesi, yani bir bölüm okunacak ve kişiler sanki örgün öğretimde uzmanlıklarını seçebilecekler gibi ekstra bir senede, 4 senenin üzerine.
Hı hı.
Bu nasıl bir şey? Yani yankı bulan bir fikir mi?
Aslında yani şu an zaten bizim hani bölüm olarak bu konu hakkında çok fazla fikir sahibi olan kimse yok. Yani hani buna yönelik bir konuşma geçmiyor ama olsa güzel olur mu? Kesinlikle olur. Bu fikir ama birilerinin hoşuna gitmeyecektir. Çünkü şöyle yani hani bizim alanda evet uzmanlaştığımız belirli bölümler oluyor ama kimisi de ben hepsine bakarım diyor. Uzmanlaşmama gerek yok diyor.
Hı hı.
Hani yeri gelir çocuğa bakarım, yeri gelir yetişkine bakarım, yeri gelir örgüt psikolojisine bakarım, yeri gelir spora bakarım. O yüzden bu fikir bizim bölümde çok fazla desteklenmeyecekti. Ama bence gayet mantıklı yani olabilir, neden olmasın. Aksine kişinin kendisini bulmasında çok daha iyi olur.
Hı hı. Peki bu bazı özel okulların da işlerine gelmez diyebilir miyiz? Yani sonuçta yüksek lisans eğitiminde bir para olduğu için böyle bir şey mevcut olur mu?
Tabii ki de kesinlikle. Zaten böyle bir şey olmaz. Çünkü en başından gelen hani dediğin gibi yüksek lisans muhabbeti var ve hani böyle bir şeyin olması okulların tamamen önünün kesilmesi demek. Ve aksine zaten böyle bir şey olabilmesi için bir yasa olması lazım ki hani böyle bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü şu anda A üniversitesi, B üniversitesi yüksek lisans programına hani psikolojiyi bırakın, rehberliği bırakın. Hani X mezununu da alıyor. Yani işletme mezununu da alıyor, mühendisi de alıyor. Hani tamam diyor gel. Çünkü biz para kazanalım yeter.
Hı hı. Anladım.
Yani o yüzden tabii ki de onların işine gelmeyecektir.
Evet, yani buradan özel okullara karşı olduğumuz şey çıkmasın, fikri çıkmasın ama böyle bir durumda söz konusu olabilir.
Yok kesinlikle. Yani hani özellikle bizim bölümümüzde çok iyi özel okullar da var. Yani bilgi vermek açısından kesinlikle donanım sahibi etmek açısından yani iyi üniversiteler var.
Hı hı.
Ama bunu suistimal eden de çok fazla üniversite var maalesef.
Maalesef evet.
Diğer soruma geçeyim. Şimdi bir önceki videomuzda birkaç şey söyledin.
Hı hı.
Yani bu bölümü okumanın avantajı olarak hani sana avantajı neler, bir de tavsiyelerinde de bundan bahsettin. Peki sende ne değişti? Eski Özge ile psikoloji mezunu <laughs> Özge arasında nasıl bir fark var?
Bunu aslında kendime çok sordum. Şöyle, ben bölümün avantajlarını demiştim ki bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar da görmüşlerdir. Hani avantajları konusunda kişi kendisini biliyor demiştim. Ama sonra şey, yani bunu düşündüğümde ben dedim ki acaba ben psikoloji okuduğum için mi böyleyim? Yoksa her gelişen insan da bu noktaya geliyor mu? Yani ben tabii ki de şu anki yaşantımda psikoloji okuyan bir birey olduğum için bunun ayrımını yapamam. Ama hani ben de kendime dönüt açısından, geliştirmek açısından birçok şeyi fark etmemi sağladı.
Hı hı.
İçsel olarak kendimi düzenlememi sağladı. Yani ben çünkü gerçekten çok öfkeli, işte ani çıkışları olan, bazen işte kendini tutamayan bir insandım. Yani bunu hiç şey yapmaya gerek yok. Birazcık da hatta şey bile olabilir yani hani her şeyin en iyisini ben bilirim düşüncesinde olan bir insandım ama bu işte üniversite 1'deki Özge benim için artık şu saatten sonra, yani bölümden sonra özellikle yani onları çok fazla törpülediğimi düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İyi anlamda da çok daha fazla şey kattı tabii ki de.
Hı hı. Bu konuda ben de seni çok fazla gölgelemek istemiyorum ama bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi özellikle büyük şehirlerde üniversite okuduğunuz zaman veya kendi oturduğunuz yerden farklı bir yere gidip başka kültürleri gördüğünüz zaman bu senin bahsettiğin konu aslında oluyor, olmuyor değil. Bunu tabii başarmak da bir aslında bir faktör. Yani başaramayanlar da var evet, çünkü dediğin gibi daha öncesinde kendi bildiklerimiz var, ailemizden gördüğümüz, bir de daha küçük bir toplum olan işte kendi yaşadığımız yerdeki insanlardan gördüklerimiz var. Bir de şimdi Türkiye'nin böyle her yerinden gelen insanları bir arada görünce bunun bir etkisi var ama ben şuna da inanmıyorum. Hani psikolojinin hiçbir etkisi yoktur. Evet, elbette olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü sosyal bilimlerin neredeyse hepsinin bu şekilde insanların böyle farklı olabileceklerine, bizim böyle düşünmemiz onun öyle düşünmesine böyle karşı bir tehlike oluşturmayacağına falan bu algıyı biz de ediniyoruz. Yine hemen konumuza geri dönüyorum.
Evet.
Sorularımızdan bir tanesini soruyorum sana. Meslek yasasıyla ilgili konuştuk daha önce. Meslek yasasının olmayışının etkisi. Mesela NLP'ciler falan var, bu NLP'ciler. Onlar ne? NLP benim bildiğim bu yazılım anlamında kullanılan Natural Language Processing gibi bir şey ama bu böyle internette çıkan kişiler var. Onlar kim?
Bizim alanımızdan ziyade birazcık daha meditatif bir yönü var. Yani hani çünkü şöyle, aslında onun temelinde kişinin içsel olumlamasına yönelik şeyler yatıyor. İşte hani enerji düzenlemeye yönelik şeyler yatıyor. Hatta bazılarında bu sinyal, yani elektrik sinyali tarzı, yani böyle yani o sinyalleri düzenleyen, enerjiyi düzenleyen şeyler mesela elektrotlar yerleştiriliyor. Hani ve böylelikle olumlamayla beraber problemleri yendiğine inanılıyor.
Hani bizim çok fazla klinik alanında en azından tercih ettiğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Çok fazla kullanan var. Etkisi de yani görülmese o kadar tutulmazdı. Ben bazı şeyleri hani böyle net bir şekilde kesip atamam bu noktada ama hani en azından bizim kendi alanımıza dair çok fazla tercih edilen yöntemler değil. Onlar işte meslek yasasının dışında kalan kısım ama yarar sağladığı için de atılamayan kısımlar.
Hı hı. Peki bunu yapan böyle internette de fenomen olan çok kişi var. Şimdi geçmişlerine bakıyorsun.
Çok fazla var.
Hatta daha öncesinde bildiğim kadarıyla ünlü bir kitabın yazarı da bu konuyla ilgili bayağı bir suçlandı. Hani bunun aslında gerçekten böyle bir eğitim olmadığına dair falan. Şimdi ismini vermek istemiyorum. Belki de hatırlamadığımdan da olabilir.
Hı.
Yazarım videoda.
Hı hı.
Bunu ben yapabilir miyim mesela? Yani ben seni olumlamayla tedavi edeceğime inanıyorum ve YouTube'da da videolar yayınlıyorum. Belki para kazanıyorum.
Sen de yapabilirsin. Yani çünkü neden? Çünkü bizim meslek yasamız yok. Her önüne gelen yapabiliyor. Yani ve bunun eğitimleri deli gibi veriliyor. Yani insanlar iyileşmeye ve kolay yoldan iyileşmeye o kadar açlar ki ve kolay yoldan para kazanmayı düşünen insanlar bunu o kadar basite indirgediler ki hani evet direkt biz eğitimini alırız yaparız düşüncesinde ve o dediğim hemen iyileşmeyi bekleyen insanlar da bildiğimiz hani oltaya takılan balık gibi hani o insanlara çok fazla rağbet ediyor.
Hı hı.
Bu yüzden hani süreç bu kadar, yani onlar bu kadar büyüyor. Emin ol yani şu anda gerçekten psikologlara belki bu kadar ilgi yoktur. Niye? Çünkü onlar diyorlar ki gelin hemen biz bir iki seansı halledeceğiz.
Hı hı.
Tamam. Bir tarafta da psikolog var diyor ki hani sonuçta bilinç dışı hani kolay süreçler değildir ve hani biz sonuçta terapinin ne kadar süreceğini sadece bir öngörü olarak söyleyebiliriz diyor. Adam diyor ki bu tarafta az var. Hani hemen bir iki seans diyor. Hemen bitiririm diyor ya. Ben niye buraya durmadan para dökeyim ki diyor ve onları tercih ediyorlar. Hani ama
Siz niye bir iki seansta yapamıyorsunuz?
şöyle bunlar hani ne kadar doğru, ne kadar psikolojiye yönelik şeyler. Hani biz bir psikolog olarak bunun okulunu okumuş insanlar olarak biz diyebiliyoruz ki şu yöntemle şunu uygulayabiliyoruz ve hani biz senin tamamen düşünce, duygu akışınla beraber bunu yapıyoruz. Sana ekstra hiçbir şey söylemeden, yani vücuduna hiçbir şey vermeden bunu yapıyoruz. Hani sen buluyorsun kendini diyoruz. Yani biz sana sadece yol göstericiyiz. Ama diğer o NLP veya o bilinçaltı temizliği diye bir tabir de var aslında. Hani bunu yaptığını söyleyen kişiler terapi anlamında, meditatif olarak değil, terapi anlamında bunu yaptığını söyleyen kişiler bir süre sonra geri kalıyorlar. Yani Çünkü sorunu dipten çözmüyorlar.
Hı hı.
Sadece bir şeylerin belki üstünü örtüyorlar. Belki o anda ilgi, dikkat başka bir yere kayıyor. Ama tabii şu an ben böyle konuşarak da o bir sürü insanı kendine düşman da etmek istemiyorum.
<chuckles> Ama hı hı.
Ama yani hani bunun, yani yapıyorsanız da, yani yapılıyorsa da ya bunu terapi olarak dile getirmeyin ya. Hani yani hani sonra bunun bir okulu okunuyor, bir şeyi yapılıyor, eğitimi alınıyor yani.
Hı hı.
Yani ben sadece ondan çok dert yanıyorum. Yani hani meditasyon yapıyorum de ya. Hani insanlara iyi geliyorum de. Hani niye sen orada ben işte insanları terapi yapıyorum, işte tedavi ediyorum ve iyi geliyorum diyorsun ki? Yani psikoloji veya terapiyi niye bu anlamda kullanıyorsun? Ben bu anlamda birazcık doluyum zaten, belli olmuştur.
<chuckles> Evet. Ben de bununla ilgili hemen bir not aktarmak istiyorum. Ulaşabildiğimiz kadar kişiye de olsa bu not çok önemli. Okulda psikoloji eğitimini görmek aslında 4 yılda bitirmek değil. Bunu bu şekilde algılanıyorsa insanlarda, o yüzden kolaya kaçıyorlarsa hayır bu değil. Yani 4 yıl bununla dışarıdan ilgilenen birisiyle 4 yıl bu işin okulunu okuyan kişi arasında neden fark var? Çünkü akademi yuvaları çok aşırı yaşlı olmasa da yine de psikoloji biliminin bilim olarak ortaya çıkışından itibaren bu bütün araştırmaların, bütün deneylerin bir toplamını ve sonucunu aynı zamanda aktarıyor. Neler denendi, neler oldu, neler olmadı ve bunu sizin gibi öğrencilere aktarılıyor.
Tabii.
Bu muhteşem bir şey ve senin gibi de aslında çalışan, bu işi hakkıyla yapmak isteyen kişiler de bunu çok güzel bir şekilde tedavi olarak aktarabiliyor diğer insanlara. Bu notu da söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de <chuckles> size teşekkür ediyorum yani.
Evet, çok güzel bir yere değindin. Çok güzel bir yere değindin Kaan. Hatta bu noktada şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani hani psikoloji insanların gözünde bir bilim değil çünkü.
Bir araç.
Dediğim ya hani evet orada size çok fazla bilgi veriliyor, işte çok güzel araştırmalar. Biz aslında orada birçok bilgi öğrenerek özümsüyoruz. Ama dışarıda buna yönelik bir şeyler yapmak isteyen insanlar, aa bu güzelmiş deyip buna yöneliyorlar.
Evet.
Hani ikisi arasında sentez olmuyor aslında. Biz orada bir multi bir eğitim görüyoruz. Yani bir sürü toplanmış bir bilgi var. Ama diğer tarafta adamlar sadece bunu kolaymış veya iyi, basit ama yapabiliriz gözüyle. Hani hiç sentezlemeden şey yapıyor. Bu yüzden de verim de az oluyor zaten.
O zaman bu can sıkıcı konulardan biraz ayrılıyorum ve gelen sorulardan, önemli sorulardan da bir tanesini soruyorum araya böyle şey koymak için.
Tamam.
<chuckles> Bir Kandalkın'dan güzel bir soru geldi. Diyor ki evde delirmek üzere olanlara tavsiyeleriniz ne olur?
Delirin ya.
Koronavirüs.
<laughs> Delirin.
Bildirelim mi?
<chuckles> Yani şöyle, çok stresli bir dönemden geçtik maalesef. Hala da geçiyoruz. Geçtik derken şimdi hani yasak birazcık daha ben gevşetildiği için söylüyorum ama birçok aile, öğrenci evde çok daha stres düzeyi arttı, aile içi ilişkiler zedelendi. O arkadaşımıza da evde kaldığı için hatta teşekkür edebilirim, birçok insan var ama ya hobi, yani çünkü şöyle, evde kalmak çok fazla insanı depresyona sürükleyen bir süreç. Sürekli yataktasın, artık bir süre sonra canın hiçbir şey yapmak istemiyor. Hani tekrar yatağa yatıyorsun, yemek yemiyorsun ya da sadece yemeğini alıp yatakta yiyorsun. Hareket kısıtlanıyor, duygu ve düşünceler buna yönelik değişiyor. O yüzden evde delirmenin bir tık önüne geçebilmek için en büyük şey hobi arkadaşlar. Evde ne hobi olursa, yani resim mi çiziyorsunuz, oyun mu oynuyorsunuz, bulmaca mı çözüyorsunuz? Kendinize evde yapabilirsiniz. Belki boyama olabilir, hani duvarları boyama, bir şeyleri tamir etme, iş bulun. Yani kendinize böyle bir meşgale bulun ki zaman sizin için daha iyi geçsin ve aklınızı kurcalayan farklı şeyler olsun. Onun dışında ya
Peki hiçbir şey yapmak istemezsek? Sözünüzü bölüyorum ama <laughs> Özge Hocam.
işte bu tamamen depresyona sürükleyen bir şey. Zaten depresyonun asıl şeylerinden, semptomlarından birisi zaten hiçbir şey yapmama isteğidir. Hani ve siz, yani şimdi o bizim bir döngümüz vardır, duygu, düşünce, davranış diye. Yani siz bir şey yapmak istemediğinizde davranışınız, yani yapmamış olacaksınız. Yapmadığınızda duygunuz da iyice olumsuzlaşacak. Yani diyeceksiniz, of niye bir daha kalkacağım, işte yani canım sıkılıyor, kendimi kötü hissediyorum diye. Bu sefer o duygu tekrar olumsuz bir düşünceye dönüşecek ve tekrar olumsuz bir davranış. Ve siz bir döngü içerisine gireceksiniz. İşte bu döngüye girmemek için kendinizi, davranışınızı, düşüncelerinizi olabildiğince aktif tutmak zorundasınız. Bizim mesela en kolay değiştireceğimiz şey nedir? Duygu mu, düşünce mi, davranış mı? İçsel olarak tabii ki de davranışımızı değiştiririz. Çünkü düşünceyi ne kadar değiştirdiğimizi düşünsek de bir noktada tam değişmez o. Davranış değiştirdiğinizde duygunuz değişecek. Hep yatan bir insandan ne kadar çok mutlu olmasını bekleyebilirsin ki?
Hı hı.
O yüzden olabildiğince yatak şöyle hep bir uzakta kalmak zorunda. Yatağı sadece uyumak için kullanın.
Hı hı.
Onun dışında spor fırsatınız varsa, belki evinizin çevresinde yürüme fırsatınız vardır. Evde yine normal ekipmansız ya da ekipmanlı spor yapma fırsatınız vardır. Spor yapabilirsiniz. Ama ben hiç de istemiyorum değil. Hani istememeniz sizin bir düşünceniz, istemiyorum aman onun yerine başka bir şey yapayım dersiniz. Ama davranışınızı değiştirdiğiniz noktada bu da değişecek.
Hı hı.
Onun dışında olabildiğince kendilerini olumlu telkin versinler. Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum değil de bugün bunun yerine bunu yapmayı tercih ediyorum. Bu gerçekten insanı çok fazla etkileyen hani bir söz. Çünkü o söz sizden çıkıyor. Yani hani ağzınızdan çıkan her olumlu ve olumsuz davranış size belki komik gelecek ama sizi çok fazla etkiliyor. İçsel olarak çok fazla etkiliyor. O yüzden zaten şey deriz, kötü kötüyü çağırıyor. Her şey üst üste geliyor. Çünkü her şeyin üst üste geldiğini düşünürken bir insan olumlu söylemde bulunmaz ki. O yüzden evde delirmek size kötü geliyorsa, bir nebze de iyi de olabilir ama açın, yani bazen delirebilirsiniz.
O zaman delirmeyelim mi?
Bence delilik bir noktada eğlenceli olabilir ama hani açın müziği, dans edin. Yatağı sadece uyumak için kullanın. Spor fırsatınız varsa spor yapın. Arkadaşlarınızla irtibatınızı asla bozmayın. Süreç zaten yakında geçecek. İnşallah dışarıda rahat bir şekilde nefes alabileceğiz diye düşünüyorum.
Son sorularımdan bir tanesini soracağım ama bu sorumu az önceki soruma ekleyeceğim.
Tamam.
Böyle sanki yine negatifliğe dönüyormuşuz gibi ama yine de bu ikisini bağlayacağım. O yüzden soruyorum. Şimdi din psikoloğu diye bir kavram gördük biz sosyal medyada.
Tamam.
Ben ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemedim. Böyle şeyler üretmek çok kolay. Bir, bu doğru mu? Aranızda böyle bir şey gören oldu mu? Uygulanıyor mu Türkiye'de? İkincisi de nedir? <laughs> Üçüncüsü de din ile psikoloji alanında bu kadar ayrımdan ziyade böyle ortak noktaları bulmayı amaçlayan akademik de bir çalışma var mı?
Din psikolojisi alanında yani şöyle, evet böyle bir şey gerçekten var. Ankara Üniversitesi'nde sanırım sadece yüksek lisans programı var diye biliyorum din psikolojisinin. O da ben de din psikolojisi dersi almıştım. Oradan bir hocamızdan biliyordum. O orada çalışıyordu. Ben hani akademik anlamda bir şey var mı bilmiyorum. Çünkü ilgi duyduğum bir alan değil benim din psikolojisi doğrusu. Aldığım eğitimlerde de gördüğüm üzere aslında çok fazla bir kopuş yok. Birçok insan din psikoloğuna karşıdır. Çünkü hastanelerde özellikle normal psikologların yerine bile kullanılmaya çalışıldı bir dönem. O yüzden hani bunun önüne biz geçmek istediğimiz için birçok insan karşıydı ama özellikle ruhani boyutu, yani güçlü, böyle gerçekten iman gücü çok fazla olan insanlar deriz ya böyle, yani kendisini çok fazla açmak istemezler kimseye. Bu noktada gerçekten işe yarıyor diye okuduğum birkaç vaka analizi vardı. Yani hocamız bizim çok iyi bir hocaydı. Adını şu an gerçekten aklıma gelmiyor çünkü üniversite 3. sınıfta aldığım dersti. Hocamızın araştırmalarının özellikle kanser hastalarında çok fazla işe yarama durumu vardı. Ama nasıl işlenir? Ben buna dair bir şey söyleyemem çünkü yanlış olur. Yani ben buna dair bir bilgim yok. Edindiğim bilgilerde hani çok yarım yambalak. Şu an eksik bilgi vermek istemiyorum kimseye. Çok fazla aktif olarak kullanılmasa da Yani evet, Türkiye'de de buna dair alanlar mevcut ve özellikle dediğim gibi kanser hastalarında göze görülür bir şekilde fark edilebiliyor. Ama çok fazla hani şeye gerek yok yani çok fazla karşıt olmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sonuçta o da yeni bir alan ve yeni bir bilgi olabilir.
Hı hı. Ben de onu söyleyecektim. Yani böyle bir çalışma var. Bunun akademide de yeri var. Hatta pratikte de yeri var.
Tabii, evet.
Ama anladığım kadarıyla hem psikologların haliyle, yani bütün psikologların hem de genel olarak toplumun şu şekilde bir reaksiyonu var. Hani tümüyle anladığım kadarıyla söylüyorum yine. Din psikoloğuna yoğunluk vermektense ikisinin de birlikte yer alabileceği meslekte, sektörde bir düzen sizin için de uygun sanıyorum.
Tabii, tabii, kesinlikle. Yani hani nasıl ki daha demin bahsettiğim diğer alanlar var. İşte spor alanı var, trafik alanı var, işte adli alan var. Hani dinin de bir alanı olabilir. Yani eğer sonuçta bizim bu meslekteki en büyük amacımız ne, gayemiz ne? İnsanlara yararlı olabilmek. Yani eğer bir insana dokunacaksa o alan da olsun. Niye olmasın yani?
Hı hı.
Bir alt alan olarak.
O zaman son olarak bu konuyla ilgili şunu soruyorum. Türkiye'de özellikle kamusal alanda ben çok fazla, yani evet elbette KPSS ile alımı yapılıyordur bir yerlerde ama nerelerde tam olarak psikologlar istihdam ediliyor bilemiyorum.
Hı hı.
Bir, bunun yeterli olup olmaması.
Hı hı.
İki, ben çok fazla yeterli olduğunu maalesef düşünemiyorum. Çünkü nüfusu oranla anladığım kadarıyla bizim isteğimiz, talebimiz var.
Maalesef.
Bununla ilgili arz da söz konusu olabilir diye düşünüyoruz. Tabii ki bütün bu ekonomik faktörleri dışarıda bırakarak.
Aynen.
Bununla ilgili senin fikirlerin nelerdir?
Yani şöyle, gerçekten maalesef ki bizim toplumumuzda hani bu alanda çok fazla eksik var. Yani hani bir sürü aslında atama bekleyen insan var ama onları istihdam edecek bir yer yok maalesef. Hastaneler bu konuda çok eksik kalıyor. Çünkü onlara da doğal olarak bir süre veriliyor ve bu süre zarfında bakması gereken belirli bir kişi var ve terapi yapamıyor. Yani bir terapi minimum 40-45 dakika sürmesi gerekiyor. O da minimum yani hani. O kişi nasıl onunla orada bakabilsin? O yüzden hani ben en azından bu alanda, yani psikoloji alanında bu kadar da ihtiyaç varken en azından ülkemizde sadece buna yönelik merkezler kurulabileceği yönünde düşünüyorum. Yani hani çünkü dediğim gibi hastane ne kadar iyi gelebilir ki bir insana? Düşünsenize yani milyonlarca insan var ve yeterli sayıda hastane yok ve psikolog zaten yok. Yani ben en azından şöyle söyleyeyim, bizim yaptığımız bir çocuklara zeka testi, WISC testi bile yani 1,5 saat sürüyor minimum bilen bir insan. Yani bir saat, 1,5 saat süren bir testi siz devlet hastanesinde nasıl yapabilirsiniz ki? Özele gitse aile çok fazla para dökmek zorunda. Hani o yüzden keşke ülkemizde Belirli yerlerde, ya belirli yerlerde ya hatta her ilde, ilçede olmak zorunda. Yani hani hem psikologları istihdam etmek amaçlı hem de halkına iyi gelebilmek amaçlı. Yani rehberlik merkezleri kurulsun. Yani keşke kurulsa. Yani hani kurulsun deyince sanki böyle kurulsun değil ama hani çünkü halkımızın buna gerçekten ihtiyacı var ve birçok kişi de parasal durumlardan veya yargılardan, hani o bildiğiniz üzere bizim toplumumuzda çok fazla iyi bakılmıyor psikoloğa gidenlere.
Hı hı. Hı hı.
Bir tık kırsak da öncekine nazaran. Hani toplumsal yargılardan ötürü birçok insan gidemiyor ve emin olun böyle bir şey, yani bizim yaygınlaştırılmamız demek, insanların bize bakış açısını daha da normalleşmesi demek. Ve bizim bakış açısı normalleşmesi demek, insanların bizden faydalanma, bizden yararlanma potansiyellerinin artması demek.
Hı hı.
Keşke böyle bir şey yapılsa da bize daha fazla insana ulaşabilsek ve birçok arkadaşım bu kadar hani işsiz kalmasa.
Hı hı. Özge, sana gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Öyle. Onun dışında da söyleyebileceğim bir şey daha var. Onu da ekleyeyim.
Hı hı.
Adliyelerde çalışabilirsiniz. Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda çalışabilirsiniz. Büyük şehirlerde, yani ben Ankara'da yaşadığım için biliyorum, Ankara, İstanbul'da falan var. Dayanışma merkezleri var. Buralarda da psikologlar var. Buralarda çalışabilirsiniz. Kadın haklarına dair vakıflar var. Oralarda çalışabilirsiniz. Belediyelerde çalışabilirsiniz. Hastanelerde çalışabilirsiniz. Onun dışında spor komplekslerinde çalışabilirsiniz. Başka şu anda aklıma gelen trafik psikoloğu olarak çalışabilirsiniz yine emniyetlerde. Böyle yani bütün fırsatları değerlendirebilirsiniz buna dair.
Bir de terapist vs doktoru soracaktım ama
En büyük şey tabii ki de bildiğimiz gibi biz doktor değiliz. Birçok insan çünkü hani bize der ki işte deli doktor derler, hani dalga konusudur belki ama hani birçok insan gerçekten bizim ilaç yazdığımızı düşünür. Yani kliniğimize gelen birçok insan da oluyor. Yani ben işte çocuğuma ilaç yazdırmak için geldim. Kullanıyordu zaten biz çünkü dikkat eksikliği merkezi olarak geçtiğimiz için hani benim çocuğum BEP tanısı aldı, o yüzden ilacı bitti, ilaç yazın. Maalesef biz ilaç yazmıyoruz ve tanı koyarken de yanımızda bir psikiyatrist, yani bizim doktorumuz yani dediğimiz tıptan mezun olup da psikoloji alanına yönelmiş psikiyatristler var asıl. Hani onlarla beraber çalışmak zorundayız. Hani bize bir vaka geldiğinde bunun ağırlığı, ilaç durumunu onlar çünkü teşhis ediyor ve buna dair tanı koyuyor veya ilaç yazıyor. En büyük farkımız bu. Hani ona dair ama psikiyatristler de bir psikolog değiller. Onu da böyle bir kenara iliştim.
o zaman herkese görüşmek üzere diyorum. Öyle.
Herkese görüşmek üzere. Yine bir sorunuz olursa sorabilirsiniz bir yerlerden belki. Bu arada buna dair farklı sorularınız varsa, bunu izleyen sadece öğrenci olmayabilir çünkü. Yine öğrenciyseniz, tercih edecekseniz aşağıda açıklama kısmında yine benim Instagram sayfam olacak. Oradan bana yazabilirsiniz. Bu arada başka izleyen aileler varsa çocuklara dair soracağınız şeyler varsa DM'den ulaşabilirsiniz yine bana.